Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba, herkese hayırlı günler. Güzel bir güneşli Antalya gününden. Arkadaşlar iki bin altı model Audi A üç kaç bin kilometrede abim aracımız? iki yüz kırk dört bin kilometrede amortisörlerini söktüm. Şurada bir tanesi yerde. Bir tanesi orada aparatta. Şimdi onun yanına gideceğiz. Mevzu şöyle arkadaşlar. Aracın ön sol tarafından takır takır ses gelmesi ile beraber araç sahibi haliyle rot balansçıya gidiyor ve sağına soluna bakıyorlar. Viraj demir Z rotları, askı rotlarının arızalı olduğunu söylüyorlar. Aynı şekilde öbür tarafta. Yeni değişti. Kim değiştirdi? Ben değiştirdim arkadaşlar. Bu arada fren hortumlarını da göstermeden geçemeyeceğim. Araç sahibine bilgi verdik. Onlar da değiştirecek. Ben değiştirdim ee, ama ses kesilmedi. Şöyle yani rot balansçı sonuçta bunları yazmış ve araç sahibi direkt Z rotlarım değişecek diyerek geldi. Ve ben de değiştirdim. Çıktı. Çıktıktan beş dakika sonra da aradı. Ve dedi ki abim aynı ses devam ediyor. Değişen hiçbir şey yok abi, bir ara gel o zaman amortisörleri sökelim bakalım dedik. Bilyalarda belki boşluk vardır. Takozlarında belki kopukluk vardır düşüncesiyle amortisörleri söktük. Amortisörler hala orijinal amortisör. Araç sahibi gayet sakin kullanıyor. Takozlara baktık, normal, bilyasını açtık, temizledik. Ve bu arada iş güvenliği açısından çok önemli bir cihaz. Şu şekilde kapatıyoruz üstünü. Şu şekilde kullanıyoruz. Onu da göstereyim. Bilyamızı yağladık, körüğümüze baktık, absorbur takozumuza baktık. Her şeyimiz gayet yerinde. Takozumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Şu mili şu şekilde tutuyoruz. Şöyle ben bunu sabitleyeyim telefonumu. Gördüğünüz üzere siz yolda giderken bu takır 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 ses yapıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir boşluk var. Aynı zamanda patlamış da. Tam dibine bastırıyorum. Lap diye çıkıyor. Yani amortisörümüz patlamış arkadaşlar. Şimdi rot balansçı eğer ki direkt amortisöre müdahale etmiş olsaydı bunu görebilirdi belki ama direkt amortisöre müdahale etmediği için hani boşluk var mı yok mu? Bu gibi olaylarda amortisörün hafif açayım. Tam şurasından tutarak kendimize doğru çekersek buradaki bu boşluğu görebiliriz. Dipteki mil boşluğunu görebiliriz. Ya da buradan ileriye doğru itekleyerek ya da ileri geri şeklinde hareket ettirerek bu boşluğu aslında görebiliriz arkadaşlar. Bu gibi şikayetiniz olduğu zaman Kesinlikle bu şekilde kontrol etmenizi sizlerden rica ediyorum ki yani boş yere farklı parçalar değiştirmeyin. Bu da orijinal. Şurada amblemi görünüyor. Şurada. O da orijinal Volkswagen amblemli amortisörümüz. Yani aracımızın önünden gelen takırtı sesinin bu amortisörden olduğunu anladık ve şu anda amortisör araştırması yapıyoruz. Yeni parçada sıkıntı olduğunu söylüyorlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı inşallah bulacağız ve arızayı gidereceğiz arkadaşlar. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadar. Ön takım seslerinde, ön takım sesi şikayetlerinizde bu tarz şeyleri de göz önünde bulundurmanızı sizlerden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz.